Hocanız. Şaka şakadan tabii. Neyse. Şimdi ben Batuhan. Size ilk üniteyi anlatmıştım. İkinci üniteyi de kısa bir şekilde özetleyip bitiriyoruz bu videoda. Ünitemiz Türk Destanları. Neyse şimdi intro falan koyamayacağım. O kadar şeyimiz yok. Bütçemiz yok. Bir de o kadar met anlamıyorum. Şimdi arkadaşlar Türk destanları üçe ayrılıyor. bir. İslamiyet öncesi destanlar. Bu bizim hangi konudaydı? İslamiyet öncesi neyse şimdi Orhun yazıtları falandır filandır. Onlardan bunu ezberleyecek Köktürklerdir falan. Onları hatırlayacaksınız. Şimdi Uygur dönemimiz var. Bir de İslamiyet sonrası destanlar var. Şimdi bana göre İslamiyet sonrası destanlar bir boka yaramaz. Ama anlatacağım size gene. Uygur dönemiyle İslamiyet öncesi destanlar burası önemli. Şimdi arkadaşlar Altay'dan başlıyor. İslamiyet öncesi destanlar Altay. Altay ne? Yaratılış destanı. Altay'ın bakın beyler A'sından alfabemizin ilk harfi. Bu A alfabemiz neyle başlar? A ile başlar. A nedir? Yara yaratılış. A ilk harfi yaratılış gibi öyle gelsin aklınıza. Anladın mı? Bunu, bunu böyle hatırlayın. Bunu bir net bence gelirse. İskit dönemi, Saka dönemi. Ben bunu beraber aldım çünkü İskit döneminden geliyor ama Saka dönemiyle beraber olduğu için o yıllar ondan öyle yazayım dedim. Şimdi İskit ve Saka'dan ne var biliyor musunuz? Şöyle bir yazalım şuradan. Alp Er Tunga destanı. Arkadaşlar şimdi bu Alper Tunga nedir biliyor musunuz? Şimdi bakın şu T'yi görüyorsunuz değil mi? T'yi tut. İskit'in i'si var. İ'yi de tut. Bak T, Tunga'nın T'si Turan. Bak dur hatta şöyle A'la yazayım. Turan versus İran. Yani bu Alper Tunga Turan versus İran'ı anlatıyor bize. İskit'in i'sinden İran gelecek. Alper Tunga'nın da T'sinden Turan gelecek. Bu. Başka bir şey söylememe gerek yok. Bu az buradan hatta soru bile gelebilir yani böyle. Şu destanı var. Şu, şu dersiniz ne dersiniz yani, tamam mı? Şu ne biliyorsunuz mu? Şimdi şu da bizim küçük İske-, İskender varmış. İskender olayı olmuş. Şimdi şu diye bir yer varmış kanka. Arkadaşlar. Şu diye yerle İskender, bizim İskender hükümdar varmış işte. İskender versus atmış. Şu buraya gitmiş, öncüleri yollamış. İskender'in öncülerle kapışmış. İskender'in öncüler gitmiş şuyu, şunun öncüleri öldürmüş. Şu, şu da göt korkak çıkmış, kaçmış. Yani çok kıytırıktan bir savaş olmuş. Öncüleri yollamış, dayağı yemiş. Sonra öncüler dönmeyince bu şu ülkesindekiler de kaçmış. Oh. Yani bunu böyle bilin. İskender versus şu. Yani bunu öyle bilin yeter. Türkmen neydi? Türk, hatta Türkmen lakabı da buradan gelmiş. Türkmen. Buradan çıkmış. Şuradan gelmiş Türkmen. Bu İskender demiş ki Türk müsünüz demiş. iki iki üç kişi kalmıştı. Türk Türksünüz siz demiş. Türk, Türk o demiş işte böyle. Şimdi Asya Hun destanı var. Ya bunu zaten biliyoruz arkadaşlar. Oğuz Kağan'ı biliyoruz yani. Asya Hun deyince Oğuz Kağan. Kağan destanı. Arkadaşlar Oğuz Kağan nedir? Oğuz Kağan deyince hiçbir şey gelmese bile aklınıza şey, şey diyeceğiniz. Yani destan olduğuna göre taşşaklı adam diyeceğiniz.
Taşşaklı adam. Savaş falan böyle. Savaştır. Nokta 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 anılarını şeylerini anlatıyor. Olaylarını anlatıyor. Hayatını falan anlatıyor adamın. Ondan sonra Köktürk Destanı. Bakın beyler, ben bunda Köktürk Destanı beni bitirdi. Köktürk Destanları bayağı artı on sekize geçmiş artık o ayarlar Köktürk'te. Yani Bozkurt'ta bakın arkadaşlar, Boz'dan aklınıza gelecek. Ne biliyorsunuz mu Boz? Bak bizim bir Boz'un, bak kurttan K'sini tutun, tamam mı? Bak kurt, bak kurt, kız. Kurt kız. Bak boz. Bozkurt olur yani. Bozkurt. Bir de kurtun K'sini tutun. Dişi kurt. Dur şöyle yazayım. Dişi kurt. Dişi kurt ile normal erkek sikişmiş. Sikişmiş ne olmuş biliyor musunuz mu? Türkler olmuş. Türkler olmuş, bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Abartma, olay bu. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Şimdi Ergenekon var. Ergenekon ne biliyorsunuz mu? Şimdi bu bizim atalarımız dağa geçmiş. Ya bunlar Çin'den dayak yemiş. Dur, Çin'den dayak yemiş yazalım şöyle. Çin'den dayak yemiş. Dağın içine geçmiş. İçine geçmiş. İtem, item kasmışlar. İtem kasmışlar. Hatta Ergenekon yani. Ergene, Ergene girmişler, tamam mı bunlar? Ergene konmuşlar yani. Oradaki güzel şeylere konmuşlar. Bal, balta, kılıç, balta yapmışlar. Kılıç balta yapmışlar. Sonra çıkıp Çinlilerin amına koymuşlar. O kadar kısa işte olay. Neyse, tam burayı da Ergenekon'u da öğrenmiş oldunuz. Şimdi Uygur dönemi. Uygur dönemi bakın arkadaşlar, burada da bu Bozkurt'a benzeyen bir olay yaşanmış ama türeyiş deyince artık neydi? Türeyiş deyince ne gelecek bu sefer aklınıza? Bu sefer de yine artı on sekiz bir şey olduğunu unutmayın. Türeyiş deyince türeme yani, anladınız. O türemenin, türemeden ne gelecek? Hemen diyeceksiniz ki buraya. Erkek kurt. Bu da garip bir olay. Erkek kurt. Dişi dişi bak şimdi bir tane padişah varmış. Padişah iki tane kızı varmış, tamam mı bunun? Bir tane kuleye çıkarmış bunları. Dişi dişiyi işte iki tane kızı, erkek kurt gitmiş sikmiş, Türkler olmuş diyorlar bu sefer de. Yani eşittir Uygur. Yani bu sefer erkek kurt ve dişi varsa siz yapıştırın Uygur deyin. Şey yapmayın. Şimdi abi de göç destanı var. Ben buna bayağı Instagram'da görmüştüm. Zaten neydi? Atalarımız amcıymış. Neydi? Çinli prensese güzel toprak vermişler. Sonra Çinliler toprağın amına koymuş.
Toprağın amına koymuş. Toprağın amına koymuş. Ondan sonra da atalarımız göç etmiş. Ya bunu senin adından da anlarsınız. Göç destanı yazıyor. Ama Çin, Çinli'nin olduğunu unutmayın. Çinliler bu komik de hikayedir yani. Ben kendi neydi Instagram'da görmüşsünüz. Şimdi İslamiyet sonrası var. Bence buradan bir bok çıkmaz. Moğol deyince Moğol kralı kimdir? Cengiz Han. Moğol deyince aklınıza Cengiz Han gelecek. Ben, benim için önemli bir figür. Kırgız deyince Manas. Manas diye bir şey varmış. Manas vardı Kırgız'da. Manas. Uzun. Hala yazılıyor. Yazılıyor. Tatar var. Tatar Salim. Lokanta güzel yer. Ee, selamlar. Şimdi reklam yaptık. İnşallah telif yemeyiz. Neyse. Devam edelim. Timur Destanı var. Destanı. Şimdi arkadaşlar Tatar'dan T'den T Timur. Yapıştırın oraya amına koyayım. Kara, Karanlı var. Bakın ben Karahanlıları Karahanlı'nın da böyle bir tane şimdi o zamanlar demişler ki bir tane çocuk doğacak, Müslümanlığı yönetecek falan filan demişler. O zaman bütün çocukları öldürmüşler Müslüman doğacak doğacakları. Sonra işte bir tanesi yaşamış. Ee, sat ne lan? İşte Müslümanlığı yay Müslümanlığı yaymayla ilgili olan bir şey. Müslümanlık alakalı diye yazalım ben size. Şöyle bir şey. S ile başlıyorsa bir de Karanlıs, Karanlıs falan. Selçuklu. Bak arkadaşlar Battal Gazi'nin televizyonda görmeyen yoktur. Haç, Haçlı V S'leri. Haçlı V S Battal. Yani arkadaşlar bunu televizyonda T R T falan izlediyseniz bunu net görmüşsünüzdür. Bir bin tane film var amına koyayım. Bin tane film. Evet, ikinci ünitede bu kadardı. Yani bu kadar. Başka bir şey bilmenize gerek var mı diye bakayım. Ergenekon dağdan item kasıp çıkma. Tamamdır. Bütün hepsi bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Üçüncü videoda akşama doğru gelir bence bu gidişatı bozmazsak. Shift Command beş.